Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Telve Tadında kanalındayız. Ee, yurt dışından arkadaşlara, tabii Türkiye'deki arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bakü'ye de selamlar yolluyorum. İnanın e, etkiye tepki oluyor. E, baktığım yorumların karşılığını alıyorum. Hem yorum olarak hem beğeni olarak hem abonelik olarak çok teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi bugün aslan burçlarının falına bakacağım ben. Kahveyi içtik, enerjimizi üstüne bıraktık. Artık beni takip edenler biliyor zaten <laughs> enerjinin ne olduğunu. Altın enerjisini fincanın içine yolluyorum. Evet aslan burçları, Nisan ayı burç yorumlarınız. Ee, yorumlara geçmeden önce özelliklerden biraz bahsedeyim aslanın. Aslanlar zekalarıyla güçlerine güç katarlar, önderlik edebilme yeteneğine sahiptirler. O sebepten güçlü ve başarılı olurlar. Aslan burçları iyi yöneticiler olup her zaman odak noktası olmayı da sevdikleri için bu noktaya gelmek adına çok çabalarlar. Ayrıca da çok idealisttirler aslan burçları. Evet, şimdi enerjimizi yolluyoruz. Gördüğünüz gibi fincanımızı açıyoruz. Önce size fincanın içini bir göstereyim. Ondan sonra yorumları okumaya başlayayım ben size. Dışarıda da var bir şeyler, evet. Şimdi ben burada bir üç dolu nokta görüyorum. Bu da yeni insanlarla tanışıp farklı ortamlara girmek hoşunuza gidecek yorumunu gösterir. Bir de yolunuz var. Evet, gördünüz mü fincanın dışında ve sizi bekleyen de iki kişi var. Görebiliyor musunuz? Şurada. Bir konuyu da bilerek susuyorsun Aslan Burcu. Bugüne konsantre olmayı azaltıp yarına odaklanırsan küllerinden doğacaksın. Yeniden devleşeceksin. Gerektiği yerde, ortamda ağırlığınızı koyacaksınız. Zekanızı ve dilinizi kullanarak her daim kendinizi göstereceksiniz. Bir altıgen gördüm burada ben. Siz de odaklanırsanız görebilirsiniz.
Evet, bir kurdele var burada. Geçmişte uzun sayılacak bir süre boyunca yaşadığınız durgunluk ve sessizlik bitiyor artık. Şu sıralar gündeminizde birden fazla proje, yapılacak iş ve meşguliyet olduğunu işaret eder. Kendinizi zorlamadan enerjinizi tek bir şeye odaklarsanız daha iyi organize olursunuz. Bir işi bir diğerine tercih etmeniz gerekebilir. Gerçekçi bir bakış açısıyla bakarsanız bunu fark edeceksiniz zaten. Tercih etmeniz gerekecek. Enerjinizi bir tek şeye yoğunlamanız gerekecek. Evet, burada ben bir öğrenci görüyorum. Öğrenci de risk alıp almama konusunda biraz kararsız kalacaksınız der. Elinize geçen fırsatları kaçırmak istemeyeceksiniz. Yalnız bu fırsatlar bazı tavizler vermenizi gerektirebilir. Biraz gerçekçi düşünürseniz çözümü bulacaksınız. Evet, burada bir tırmık işareti gördüm ben. Geçmişinizle barışacaksınız ve geriye baktığınızda kötü günlerden ziyade iyi günleri hatırlayacaksınız. Yüzünüzde bir gülümseme kaplayacak bu arada iyi hatıraları düşününce. Düşündüğünüzü söylemenin veya bir fikri savunmanın yaratacağı etkiden çekiniyor olabilir ve kendinizi kapana kısırılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu sizin hissiyatınız yalnız, öyle değil neticede. Sizi durduran şeyleri de söküp atacaksınız. Çok soru sorup çok cevap alacaksınız. Hayatınızdaki yeni adımları gösterir bu soru işareti gördüm burada. Gücünüzü fark edeceksiniz. Bir de iş arayanlar için iyi de şans demektir. Biraz sebatla köklü bir iş görünüyor. Kendi işinizi de kurmak istiyorsanız da son derece olumludur. Küçük çaplı başlansa da sağlam adımlarla ilerleme ve prestiji gösterir. Evet, bir sarkaç görüyorum ben burada. O da değişim her ne şekilde olursa olsun yeni şartlarda işinizi daha çok benimseyeceksiniz. Ayaklarınız yere çok sağlam basacak. Bir kişiden tavsiye gelecek ve sizi olumlu katkı gösterecek. Tavsiyeyi veren kişiye de dikkat edin. Oğlak olabilir burcu, boğa veya başak olabilir. Buna bir dikkat edin. Ona göre hareket edin. Bu ihtimali de göz önünde bulundurun. Şimdi ben sizin dileğiniz için tabağı çevireceğim. Ondan sonra tabağı okumaya başlayacağım. Evet, dileğinizi tutun.
Ve gördünüz değil mi? Bir de toprak parçası gördüm burada. Dileğiniz acaba mülkle alakalı mı? Benim hissiyatım yakında bir haber alacaksınız. Bakın ta nereye gitti niyetinizin akan şeyleri. Evet, şimdi tabaktaki sembolleri okuyayım ben size. Evet, bir ceylan görüyorum ben burada. Ceylan da e, çok hızlı hareket eder genelde. Çok hızlı bir sonuç alacaksınız. Muhtemelen bu iş ve kariyerle alakalı bir şey. Evet, burada ben bir e, gördüğüm şeyi yorumlayayım size. Kendinizi dengede ve tamamlı, tamamlanmış hissetmek istiyorsunuz haklı olarak. Birilerine olan maddi bağımlılığınız sona erecek. Kendi çabanızla hayatınıza değer katacaksınız. Farklı hayat sürme düşünceniz hayata geçecek. Çok hızlı olmasa da ekonomik haklarınızı alacaksınız. Çok da uzak değil. Evet, bir süpürge gördüm yine. Süpürgenin de birkaç yorumu var. Tabii benim e, enerjim ve hissiyatımla ilgili olanı söyleyeyim aslan burçları size. Üzerinizde kontrol sağlamaya çalışan insanlarla aranız açılabilir. Bırakın açılsın. Zaten samimiyetsiz insanlar hayatınızdan çıksın ve çıkartacaksınız da zaten. Sevinç var, evet. Hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsanız onu değiştireceksiniz. Evet aslan burçları, genel olarak baktığımızda falınız Nisan ayında değişim ve dönüşümün sizin istediğiniz formda olacağını söylüyor. Hayallerinize, isteklerinize sadık kalırsanız eğer, yani çaba da istiyor burada, önünüz açık. Potansiyelinize ve kendinize güvenin ve böylelikle kafa yapınız da güncellenecek. Biraz da aklınıza meydan okuyacaksınız. Aslan burçları. Evet, burada projeler görüyorum. Kafanız boş değil. Ve yakın zamanda talihiniz değişecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın aslan burçları.